Ben bakmıyorum, ben,
Dönmeyin ha.
Ne diyor?
ben bakmıyorum.
Şimdiki söylediğin lafı söyle.
<laughs>
Hı.
Bak.
Ha.
Oğlan doğurdum gül oldu zannettim. Everdim el oldu zannettim. Uzun yolu kısa eyledim. Köşe başı benim zannettim. O dilo dilo yaylalar. Köşe başına kollar mı adamı? Kaynananın eyesi derin olur kuyusu. Atın. <laughs> Unuttum ya. Kaynananın eyesi derin olur kuyusu. Dokuz mertek altına atın yatsın uyusun kaynana. İşte bu dili durmazsa. Kapıyı yut dilini tut kaynana. Kaynana kara darak başıma batar. Koca kayınbaba koca köpek kapıda yatar. O oğlan gül, oğlan mis gibi koynumda tüter. Kayın gül çubuğu bahçede biter. Haydi bakayım Fethi Bey alay da sana.
Hadi. <laughs> Bu kadar.
İşte bu. Heh. Aldık sattık kaleye kilitledik gelin doğum yapacağız bak.
Vakti aldık gittik gel, gelini diyor. Kaleye kilitledik diyor. <laughs> Gelin doğum yapacak diyor Leyla.
Aldık kattık, <laughs> aldık sattık kaleye kilitledik gelin doğum yapacak inşallah.
Bak. Bak.
Hadi. Bir mıstantı korursa sen.
Hiç türkün yok mu hadi?
Leyla sana böyle güldük ha. Bu sene de böyle gitti Leyla.
Hacı anne seni e, Dursun Emin'in yanına mı koyacaklar yoksa şeyin yanına mı koyacaklar?
Yerini söyle ölmeden,
İkisi,
Babanın yanına mı?
sağlayken söyle.
ikisinin orta yerine.
Ha ikisinin orta yerindeymiş.
Toros'un yanına mı?
Yok Toros'un yanında ne? Kocamın yanında yat.
Toros baban da ha.
Hidayet'le Umut'un orta yerine yatarım inşallah.
Oğlum da böyle geçti.
Hidayet'le Dursun Emin'in arasına.
Ha arasına.
Ha onu ara sesini iyi ala.
Ölme, ölmezsen sen inşallah sağ olursan sen mezarım eşeği orada.
Ha inşallah.
İnşallah.
Vallahi ben şimdi bak.
Hele bir tane.
Ha.
Hacı ana mezarına
Hele,
Ha.
taşını ben öreceğim.
Hadi zamanında de Dursun emmin yanımda Hidayet'le Dursun emmin yanına beni kömür diye dedi.
hele bir tane söyle. Öyle mi?
Zübeyde ben de diyorum ki inşallah o zaman gelsin ki eşe diyeyim.
Tamam.
Belki senden önce ben öldüm.
Ha.
Hele
Allah bilir onu.
He.
Hacı
Uzun ömürler versin yavrum ölme.
He.
Hacı
Yaşınız genç.
O yok yok ölümün şeyi arkası yok.
Hele bir söyle Allah.
Ha yok parayla dal sırayla ölüm.
Yok.
Hele bir söyle, bir türkün yok mu?
Rüşvet verme yok.
Hiçbir türkün.
Parayla dal sırayla ölüm kurban.
Para yeme yok.
Söylet karıyı.
Rahmetli Dursun emmi dedi ki bir gün anamı getirdim buraya.
Hele bir söyle kele eşon.
Sen üç sene karnın sesini alacak.
Acı sus la.
Üç.
Hele bir söyle söyle.
Tamam ben onu söyledim ya.
Ha seninkini de alsın.
Ne söyleyeyim anam ne diyeyim de ne söyleyeyim.
Bir türkü söyle işte, bir şey söyle.
Söyle söyle söyle. Bir hatırı işte.
Karlı dağlarda karanın kalktı mı? Hey kurban oldum yavrum taşın ölümün vakti mı? Şu dağlarda olmasaydı, sarılıkta solmasaydı, elimde hakkın fermanı şu ayrılık olmasaydı.
Yok yok bir şey olmaz. Niyetli olsun bir şey olmaz. Vallahi hava sıcak değil kız.
Elimde hakkın fermanı şu ayrılık olmasaydı.
Atası Ha sorgu diyor.
Yüce dağlardan yücesine ördü Olur, sinek düşer de yaralarım kurt olur. Ölmem emme de ciğerime dert olur. Ölem ölem de yavrum ciğerime dert olur.
Dil,
Önce neydim,
Olur.
diline sağlık.
sonra ne oldum, sonra ne olacağım?
Şu dağların oylumuna kurtlar kuşlar konmuş da yavrum yaylımına. Gel anan öyle de on iki sene olmuş ayrılalı, geldik yolun ayrımına. Yeri düne yere nesine geldim, bülbüller ötmüş sesine geldim. Kuzumu da kurtlar kapmış anan öyle, yavrumun da yasına geldim, ciğerimi yasına geldim. Anam öyle, anam öyle seneler.
Diline sağlık. Allah bundan sonra göstermesin hacı.
Aya yavrum aya.
Zübeyde şunu tutun bir ana telefon.